İnançlar hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Sen şuna inanıyorsun ya da buna inanıyor musun bilmiyorum.
Neyi mesela senin kafanı karıştırıyor?
Biraz daha mitoloji aslında.
Hangi mitolojiler?
Mısır. Kitap var bende anunnakiler diye.
Sümer tabletleri.
Ha, Sümer tabletlerini zaten hani onlarla destekli. Merak etmiştim, almıştım böyle kitabı. Baktım, okumaya başladım işte. Bazı şeyler mantıklı gelmeye başladı. Arada kaldım hani.
Bana bir sözler versene. Bak bir yer okuyacağım ben sana.
Tamam. Evet, doğru söylüyorsun.
Bak daha bunun bir milyar delil var. Daha Kur'an'ın mucizelerine girmedim. Kur'an'ın mucizelerine girsem dersin ki yani o bu akıl alır bir şey değil.
Sizlerin sayesinde biraz daha kafam açıklığa kavuştu.
İsim neydi?
Ahmet.
Ne yapıyorsun Ahmet? Ne iş yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Dans ediyorum. 7,5 yıldır dans ediyorum.
Dansın türünü de onu da.
Hip hop üzerine.
Nasıl başladın?
Nasıl başladım? Bunu aslında şöyle söyleyeyim, halk oyunlarından gelmeyeyim ben çok garip bir şekilde. Lisede elimizi kaldırdık. Oradaki seminer oldu. Elimi kaldırdığımdan beri ben bu dersin içerisindeyim, bu dansın içerisindeyim. Şurada şöyle oldu. Bir seminer var dediler. Dedik hani, dedim ki ne kaybederim ki? Çıktım yukarı dedim seminer, dersten kaçmak maksadıyla aslında ilk başta. Ondan sonra elimi kaldırdım orada. Dansa gelmek isteyenler işte elini kaldırsın falan dediler. Bu yola girdik.
Aynı zamanda okuyorsun herhalde.
Okuyorum ama işte bu uzaktan eğitim muhabbetlerini hiç aslında Antalya'da okuyorum ama Antalya'ya gitmedim.
Hiç gitmedin mi daha?
Hiç gitmedim.
Gitmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum.
İnançlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani isim Ahmet yani.
İnançlar... Evet Ahmet. <laughs> Ya inançlar hakkında dediğim gibi hani çok karışık. Hani sen şuna inanıyorsun ya da buna inanıyor musun bilmiyorum. Hani bana birisinin aslında şöyle olması lazım. Gel kardeşim demesi lazım, anladınız mı? O şekilde. Yani
Yani işte yani birisinin sana bir şey anlatıp ya pek inanmak istiyor musun hiç?
inanmak istiyorum tabii ki. Bir Allah'a inanıyorum.
Peki
Allah var.
ya bir yaratıcı var da.
Yaratıcı var kesinlikle.
Dinler.
Dinler konusunda hani böyle şeyim. Yani deist de değilim aslında. Hani deist diyorlar ya hani peygamberlere inanmayanlar. Deist de değilim. Hani dediğim gibi karışık.
Neyi mesela senin kafanı karıştırıyor?
Benim kafamı ne karıştırıyor? Biraz daha mitoloji aslında.
Hangi mitolojiler?
Mısır özellikle.
Neden peki kafanı karıştırıyor?
Neden kafamı karıştırıyor? Bu kitap, yani bir şey var böyle, kitap var bende anunnakiler diye. Merak etmiştim, almıştım böyle kitabı. Baktım, okumaya başladım işte. Bazı şeyler mantıklı gelmeye başladı. Bazıları mantıksızdı. Dedim ki hani arada kaldım hani. Öyle ama mesela şimdi bir yaratıcı var.
Neyi anlatıyordu mesela o kitap?
O yaratıcının daha önceden milyonlar yıl öncesinden yaratmış olduğu büyük devasa insan gibi diyeyim varlıklar var. O varlıklar bir gezegende yaşıyorlar. Bu gezegen yok olmak üzere. Bu gezegeni kurtarmalarının tek amacı bir altın tozunu. Bak mesela burası çok saçma.
Tamam senin ama bu Sümer tablet.
Ha, Sümer tabletlerini zaten hani onlarla destekli.
He onlara mı? Peki bu senin neden kafanı karıştırdı?
Bu benim niye kafamı karıştırdı? Din olarak kafamı karıştırdı. Nasıl karıştırdı derseniz mesela Nuh Tufanı.
Evet.
Nuh Tufanı'nda bu kitapta böyle Adlandırılıyor, şöyle adlandırılıyor. O devasa dediğimiz insanlar bir şekilde altın bulmak amacıyla dünyaya iniyorlar. Dünyaya indikleri zaman işte o gemilerinden dolayı o kadar büyük olduğu için onun etkisiyle Nuh tufanı gerçekleşiyor gibi.
Anladım.
Bunlardan bahsediyor. Ama mesela bunlar ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır hani bilemem. Namaz kılıyor musun diye sorarsan da bana direkt. Aslında şöyle cumadan cumaya namaza gidiyorum.
Ama inanmıyorsun. Mesela Hazreti Muhammed'e inanıyor musun?
Yani Hazreti Muhammed'e yani peygamberlere inanıyorum. Peygamberler var.
İşte kafanı karıştıran şey ne?
Kafamı karıştıran şey işte dediğim gibi hani bizi daha büyük bir insanların hani peygamberi de dahil ama bak bir yaratıcı var. Yaratıcı da bizden çok büyük devasa insanları yaratıyor. O devasa insanlar gezegene giriyor. İşte o altınları çıkartmak için ilk başta maymunları kullanıyorlar. Maymunları ondan sonra genetik biliminde bu insanlar çok ileri olduğu için maymunları genetik bilimiyle geliştiriyorlar.
Bir şey yapıyorlar.
Biz oluyoruz. Ha, bu benim kafamı karıştırıyor. Çünkü hani Kur'an'la çelişiyor.
Evet doğru. Kur'an'la çelişiyor.
Ha, bu kafamı karıştırıyor.
Peki mesela buna bir delilimiz var mı?
Buna bir delilimiz yok işte hani dediğim gibi kitaptı sadece.
Anladım. Mesela ben bir yer okusam sana.
Hı hı.
Bir kitap var.
Hı hı.
Mesela bu kitaba baksak acaba hani bir çıkarım yapabilir miyiz yaratıcının birliğine dair? Mesela şimdi senin dediğine göre benim anladığım şey var değil mi daha çok kafanda?
Aha. Kanıt hani kanıt isterim yani.
Yani bir delil istersin. Peki yani yaratıcının birliğine mi, yaratıcının an be an iş yaptığına mı, neye dair bir kanıt?
Tabii ki de. Yani yaratıcının an ve an hissettim yani bize atıyorum mesela şu an diyorsunuz ya aynı Allah mesela şu an her yerde var.
An be an bizi yarattığına dair mi? Evet.
Bizi görüyor. O şekilde.
Yani sen bizi bir yazılımsal olarak birisi yapmış da olabilir, kodlamış olabilir, uzaylılar.
Ha genetik olarak aynen aynen.
Tamam, bana bir sözler versene. Bak bir yer okuyacağım ben sana.
Tamam.
Bir şunu tutabilir misin? Bir yer var kafamda.
Hı,
Aynen. Beraber tefekkür edelim okuyup.
tamam. Tamam olur.
Diyor ki bil müşahede görüyoruz ki. Şimdi şahit olduğumuz şeyler var değil mi? Bil müşahede, şahit mesela şu ağaca şahitsin, bana şahitsin.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir şahit olduğun şeyler var. Yani bil müşahede şahit olarak görüyoruz ki bütün eşya hususan diyor. Bak bütün eşya hususan zihayat olanların yani canlı olanların pek çok muhtelif hacatı ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. Doğru mu?
Hı hı.
Mesela örnek veriyorum. Senin kaç tane ihtiyacın var?
Her insan gibi hani temel ihtiyaçlarım var.
Onun haricinde ruhunda, kalbinde, değil mi? Hissettiklerin, sevmek, sevilmek, ne bileyim oksijene ihtiyacın var, vücudun dağılmadan ayakta durmasına ihtiyacın var değil mi?
Hı hı. Ha evet evet evet. Evet.
Bir yer çekiminin değil mi?
Evet.
Vesile olması lazım, ona ihtiyacın var.
Evet. Hı hı.
Saysam trilyonlarca şey sayabilir miyim?
Tabii. Tabii.
Değil mi? Bir güneşin orada durması, galaksilerin yörüngesinde olması vesaire vesaire.
Hı hı.
Kaç tane ihtiyacın vardır?
Milyonlarca.
Milyonlarca ihtiyacım var, tamam. O matlapları, o hacetleri ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Şimdi mesela bizim ihtiyaçlarımızı karşılamaya bizim gücümüz yetiyor mu genel olarak? Mesela sen bir portakalı yapabilir misin?
Hayır kesinlikle.
Yapamıyorsun değil mi? Bir karpuzu yapabiliyor musun?
Tabii. Hayır.
Yok. Ya da mesela bir kalbi yapabiliyor musun?
Hayır.
Yapamıyorsun. Bak senin ummadığın, bilmediğin yerden mükemmel rızık geliyor sana. Mesela örnek veriyorum, çocuk ne oluyor anne? Yavaş yavaş o hamilelik sürecinde değil mi? Süt gelmeye başlıyor. E şimdi bakıyorsun ve o çocuğun ihtiyacına, tam ihtiyacına göre. Özellikle ağıl sütü olması lazım. O ilk süt tam çocuğun vücuduna göre şekil alıp onun ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dizayn ediliyor. Şimdi bunlar bana neyi gösteriyor? Benim ummadığım, bilmediğim ve elimin yetişmediği yerden benim ihtiyaçlarım karşılanıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne, o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Halbuki bakıyorsun mesela o bebek, mesela dese ki ya ben bu sütü kendim getirdim.
Yok canım ya.
Ya da ben bu annemi işte örnek veriyorum bana bakmak zorunda.
<laughs>
Böyle bir şey var mı?
Yok.
Bak ne oluyor? Onların eli yetişmemesine rağmen değil mi? Onlara ulaştırılıyor. Sen kendine bak. Üstad öyle diyor. Zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın, bütün zihayatları kendine kıyas et. Değil mi? Elin yetişmediği birçok şeye muhtaç değil misin?
Evet, muhtaç.
Bütün canları kıyas et diyor. Bak şimdi devam edelim. İşte bütün onlar birer birer vücubu vacibe, şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi. Şimdi bir intizamlı bir iş varsa, düzenli ve sistemli bir iş varsa arkasında bir ilim aramaz mısın?
Tabii ki de. Yap.
Ararsın değil mi? Şimdi bu işler benim ihtiyacıma göre ne yapıyor? Farklı yerlerden getiriliyor, doğru mu?
Hı hı.
Bana hizmetkar ediliyor. Bak ne diyor?
Evet, bir şekilde.
Aynen. Bunlar bir vacib vücuda, yani bunları yapan olmak zorunda dediğimiz, mutlak olmak zorunda dediğimiz birine işaret ediyor. Şimdi bu birini birazdan açıklayacağız nasıl biri olduğunu. Heyet-i mecmuası ile güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi o hal ve bu keyfiyet perde-i gayb arkasında bir vacibil vücudu, bir vahide ehadi, bir hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir. Şimdi mesela düşünsene, her gün kapını bir kargocu çalıyor. Kargoyu açıyorsun sen, alıyorsun kargoyu. Bir bakıyorsun tam ayakkabı numara göre ayakkabı gelmiş. Tam istediğin şapka gelmiş.
Yani
Tam senin üstüne göre en sevdiğin kıyafet gelmiş, pantolon gelmiş. Şimdi bunun arkasında ne ararsın? Der misin ki mesela şuursuz olan tabiat diyemezsin.
şans diyemem kesinlikle, diyemeyiz.
Bir irade ararsın, bir kast ararsın.
Evet. Evet.
Mesela bir rahmet arar mısın?
Ya da acaba hani şey tabii ki de bir rahmet ararız yani bir tabii ki de ararız.
Bir merhamet ararsın. Bir şefkat ararsın.
Evet.
İlim ararsın, kudret ararsın.
Kesinlikle.
Doğru değil mi?
Evet.
Bakarsın onun bunları yapanın hayatı olması.
Beni tanıyor mu derim mesela hani gerçekçi düşünürsek beni aynen.
Seni tanıdığını bilirsin değil mi? Seni tanıdığını bilirsin. İhtiyaçlarını karşıladığını bilirsin. Ve sen onun isim ve sıfatlarını çıkarabilir misin?
Yani bilmediğim için çıkartamam şu an için.
Ama bak şöyle, mesela örnek veriyorum. Sen yolda birine yardım eden birisini gördüğün zaman onun bir sıfat koysan nasıl bir sıfat koyarsın?
İyi birisi derim yani.
Merhametli dersin değil mi?
Evet, merhamet
Bak onu görmesen bile örnek veriyorum, ya da diyelim ki her gün bir hayvanların önüne birisi yem koyuyor diyelim. Sen o yemin koyulduğunu gördükten sonra o adamı görmesen bile merhametli birisi bunu yapıyor der misin?
derim.
Heh. Bak sıfatını bulabildin mi?
Hı hı.
Kendini gördün mü?
Evet. Ya, yapanı görmedim.
Yapanı gördün mü? Heh. Bak yapanı görmemesine rağmen sıfatlarını çıkarabiliyor musun? Aynen bak üstad başka bir yerde diyor ki, girdim bir odaya.
Kesinlikle evet. Tamam.
Kırmızı yazıyla Ahmet yazılmış.
Tamam.
Yazanı görmedin.
Hı hı.
Hemen neyi çıkarırsın? İlmini, iradesini, şuurunu, kudretini çıkarır mısın? Kafanda. Dersin bunu yazan cahil biri olabilir mi?
Tabii ki de olamaz.
Türkçe bilmesi lazım.
Evet.
Değil mi? Şuuru olacak, kudreti olacak.
Hı hı.
Bak isim ve sıfatlarını çıkardın mı?
Evet. Evet.
Sonra şunu diyebilir misin ki bu yazıyı yazanın kalemi kırmızıdır. Çünkü kırmızı Ahmet, kırmızı kalemle Ahmet yazmış.
Evet. Evet.
Bak ne yaptın? Bütün sıfatlarına ulaşabildin. Çünkü ne diyor? Bir harf kendine bir cihetle delalet ederken katibine, yazanına onlar cihetle delalet eder. Yani normalde Ahmet yazısı bir şeyken yazanının kaç tane bana her ilmini, şuurunu, her şeyini gösterdi mi?
Tabii. Tabii. Evet göster.
Tamam. Şimdi bir yer daha okuyacağım sana. Şu an biraz anladın mı meseleyi? Yani şu an ne yapıyoruz? Hani kainatta dedin ya, kim yaptığını bilmesek bile, hani uzaylılar mı, şu mu, bu mu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama şuna aklım gidebiliyor. Ben bu yapanın bu eserlere bakarak onun isim ve sıfatlarını çıkarabilir miyim?
Tabii ki de çıkartırız.
Çıkarırım değil mi? Tamam. Şimdi devam edelim. Bak şimdi. Diyor ki ey muannit arkadaş. Bu muannit inatçı. Sana demiyor üstad, bu hani böyle çok inanmamakta inatçılık yapan insanlara.
Hı hı.
Gel sana daha acibini göstereceğim. Şimdi tam o yerle bağlayacağım orayı. Bak bu memlekette bütün bu işler, bu şeyler değişti, değişiyor değil mi? Dünyada sürekli bir şeyler değişiyor mu?
Değişiyor. Her
Doğanlar var, ölenler var değil mi? Yeni bitkiler geliyor, yeni meyveler, yeni sebzeler, çok güzel. Bir halette durmuyor.
Dikkat et ki bu gördüğümüz camit cisimler, hissiz kutular. Camit cisimler ne? Örnek veriyorum işte bu yıldızlar, gökyüzü, güneş, ay, bunlar camit cisimler. Bir de hissiz kutular diyor. Mesela sence elmanın hisleri var mı?
Yoktur ben.
Yok değil mi? Elma. Hissiz kutular birer hakim-i mutlak suretini aldılar. Adeta her bir şey bütün eşyaya hükmediyor. Ya düşünsene ya, şu an benim burada yaşamam için aslında ben bütün dünyaya manen hükmediyorum. Niye? Güneşi kullanıyorum, ayı kullanıyorum, elmayı yiyorum.
Elma yiyorsun.
Bak her şey bana hizmetkar oluyor mu?
Evet oluyor.
Hayat öyle bir şey ki içine girdiği zaman bütün her şeyi hizmetkar ediyor sana. Normalde mesela sen cansız olsan burada ne sana hizmet eder?
Kimse hiçbir şey.
Peki canlı olduğun zaman dağlar sana hizmet ediyor, güneş sana hizmet ediyor. Şimdi iki ihtimal var. Bak ne diyor devamında. Adeta her bir şey bütün eşyayı hükmediyor. İşte bu yanımızdaki bu makineye bak. Makine neymiş? Makine meyveler ağaçlara işarettir. Çünkü yüzer tezgahları, fabrikaları incecik dallarında taşıyor. Ya bir elmayı hiç kimse yapamıyor ama bir ağaç dallarında taşıyor. Gibi hayretnuma yaprakları, çiçekleri, meyveleri dokuyor, süslendiriyor, pişiriyor, bizlere uzatıyor. Doğru mu?
Evet.
Uzatmıyorum abi elma ağacından deme, sana uzanıyor geliyor. Halbuki çam ve katran gibi muhteşem ağaçlar kuru bir taşta tezgahını açmış çalışıp duruyorlar. Yani o düşünsene, o meyve topraktan kupkuru bir yerden geliyor bak. Bunlar çok hayret verici şeyler normalde tefekkür edersin. Toprağı yesen toprakta da alırsın ama o topraktan çıkan bir tohum var. İçinde yalnız proje var, onu yiyorsun, elma tadı alıyorsun. Mükemmel bir sanat. Devam edelim. Güya emrediyor. İşte onun tezyinatına ve işlemesine lazım levazımat ve maddeler uzak yerlerden koşup geliyorlar. Şimdi mesela bir insanda 60'a yakın madde var. Aynı şekilde elmada da, sinekte de bütün her şey farklı elementlerin toplamasıyla bir araya geliyor. Şimdi sence bu sinek ya ilah olacak? Neden ilah olacak? Bütün kainattaki farklı yerlerde bulunan maddeleri getirecek, kendisini yaptırtacak, güneşi hizmetkar ettirecek, meyveleri kendine hizmetkar ettirecek. Ya böyle bir ihtimal var. Ya diyeceğim ki bu sinek ilahtır. Çünkü bakıyorsun bütün kainat kullanıyor. Ya da insan ilah olması lazım. Niye? Ummadığın ve bilmediğin, elinin yetişmediği yerden her şey sana geliyor. Bunları sen mi yaptırıyorsun? Yoksa sana geliyor mu?
Yani bana geliyor.
Sana geliyor. Bak devam edelim. O şuursuz cisim haşiye ki burası çok önemli. Hububata, tohumlara, sineklerin tohumcuklarına işarettir. Mesela bir sinek bir kara ağacın yaprağında yumurtasını bırakır. Birden o koca kara ağaç yapraklarını ve yumurtalarına bir rahmı mader, bir beşik, bal gibi bir gıda ile dolu bir mahzene çeviriyor. Ya düşünsene ya, sinek gidiyor ağaca yumurtasını bırakıyor, bal gibi bir mahzene dönüşüyor orası. E şimdi sen şunu demen lazım ya, bu sinek nasıl bir şey ki gittiği her yerde kendine her şeyi hizmetkar ediyor. Kendine hizmet ettiriyor. Sen gidiyorsun abi dağa sana hizmet ettiriyorsun. Gidiyorsun ovaya, ovaya hizmet ettiriyorsun. Bak şimdi. Adeta o meyvesiz ağaç o surette ziruh meyveler veriyor. Yani meyvesiz bir ağaç canlı meyveler veriyor. Nasıl canlı sinekler çıkartıyor. Eğer o gizli zatı kabul etmezsen bütün bu memlekette taşında, toprağında, hayvanında, insana benzer mahluklarda o zatın bütün hünerlerini, sanatlarını, kemalatlarını birer birer o şeylere vereceksin. Şimdi sadece canlılarda da değil. Bak şu an ben seninle konuşuyorum. Havada 1 santimetre kare havada 63 milyona yakın atom var. Bir atom kainatta her işi yapabilir. Sınırsız. Havayı iletir. Gözüne gelir göz olur. Göz fabrikasına, burnuna gelir burun fabrikasına çalışır. Kulak fabrikasına çalışır. Gider karaciğerinde karaciğer fabrikasına çalışır. Hepsinin sistemi birbirinden apayrı olmasına rağmen. Şimdi ya diyeceğiz ki, bak ne diyecekmişiz? Ya diyeceğiz ki bunları bir zat yapıyor.
Ya da senin dediğin gibi insanlar, büyük insanlar, uzaylılar olabilir. Bakalım hangisiymiş? Eğer o gizli zatı kabul etmezsen, o bir zatı, bütün bu memlekette taşında, toprağında, hayvanında, insana benzer mahluklarda o zatın bütün hünerlerini, ilmini, kudretini, şuurunu, hayatını, ne bileyim, müzeyyin sıfatını, ondan sonra süslendiren sıfatını gibi bütün isim ve sıfatlarını kabul edeceksin. İşte aklın uzak gördüğü bir tek muciznuma zatın bedeline milyarlar onun gibi muciznuma hem birbirine zıt, hem birbirine misil, hem birbiri içinde bulunsun, bu intizam bozulmasın, ortalığı karıştırmasınlar. Ya bir ilahı kabul edeceksin ya da her bir mahlukatın ilah olduğunu kabul edeceksin. Bak, her bir mahlukatın. Bir zerre edeceksin ki bu ilahtır. Niye? Sınırsız iş yapabiliyor. Bir sineğe ilah gözüyle bakacaksın. Niye? Bütün kainatı kendine hizmet ettiriyor. Şimdi ya 3 adam 5 adamı da geçtim. Ya biz her bir mahlukata ilah vasfını vereceğiz. O isim ve sıfatları vereceğiz. Çünkü hani demiştik ya, bir yazı görünce, hani Ahmet yazısını görünce görebiliyorduk.
Farklı bir sürü şey görebiliyoruz. Evet.
Şimdi ben sineğe bakıyorum, koca ağacı kendine hizmetkar ediyor. Güneşi hizmetkar yapıyor. Bakıyorsun lan küçücük sinek. Ya diyeceksin ki bu sinek bir ilah, ya diyeceksin ki bir atom bir ilah, bir hücre bir ilah, bir Ahmet haşa ve kella bir ilah, bir Burak bir ilah, ya da diyeceksin ki bunlar bir ilah tarafından kontrol ediyor. Neden? Sebebi de şu. İki tane ilah vasfında olan birisini bile kabul etsen bunlar hem birbirine zıt olacak. Düşünsene iki ilah var birbirlerine zıt. Hem birbirine zıt, hem birbirine misil, hem birbiri içinde bulunsun. Bu intizam bozulmasın, ortalığı karıştırmasınlar. Halbuki bu koca memlekette iki parmak karışsa karıştırır. Çünkü bir köyde iki müdür, bir şehirde iki vali, bir memlekette iki padişah bulunsa karıştırır. Nerede kaldı hadsiz hakimi mutlak beraber bulunsun. Yani şimdi dört tane büyük adam. O zaman bu dört büyük adam dördü de hadsiz hakimi mutlak olacak. Hem birbirine zıt olacak, hem misil olacak, sınırsız bir...
Düzensizlik ortaya çıkar. Evet.
İşte o yüzden tevhid ne diyor? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 yıl önce ne diyor? La ilahe illallah. Çünkü ayette de diyor eğer iki ilah olsaydı. Ya senin gibi dört adam diyorsun ya. Bırak dört adamı. Bırak uzaylıları. İki uzaylı yapsa, iki adam yapsaydı düzensizlik çıkacaktı.
Her türlü düzensizlik olurdu. Evet. Evet.
Sen mesela örnek veriyorum bir yer açtığında bile iki patron olsa bir problem çıkar mı sence?
Tabii ki de çıkar. Ortaklar arasında bile bir sürü.
Mesela aynen. Mesela şirket diyorlar. Şimdi şirketle bu kıyas yanlış oluyor. Neden biliyor musun? Şimdi kıyasta kıyası bir maal farik denen bir şey var. Hatalı kıyas. Şimdi insanlar acizdir, doğru mu genel olarak?
Doğru.
Tamam. Şimdi aciz olan insanlar yardıma muhtaçlar mıdır? Değil mi?
Evet.
Biz yardıma, saçını kesmek için bile bir yardım alıyorsun değil mi? Yardıma muhtaçsın. Şimdi aciz olan insanlarla, şimdi diyor ki aciz olan insanlar bir şirketi yönetebiliyor. Zaten onlar aciz olduğu için bir şirket kuruyorlar. Ama sınırsız kuvvete ve kudrete sahip 2, 3, 4 ilah. Nasıl olacak ki bu işleri yapabilsin, bu işleri çözebilsin?
Evet.
Bir de onu da geçtim. Bir şey daha var. Risale-i Nur'da farklı yerde anlatıyor Üstad. Şimdi Üstad diyor ki bir tohumu yapan kimse bütün kainatı yapan o. Bir insanı yapan ise bütün kainatı yapan o. Neden? Şimdi seni neyden yapmış? Atomlardan değil mi?
Evet. Atomlardan oluşuyorum.
Atomlardan oluşuyorsun. Kainatta bakıyorsun bütün sanatlar atomlardan oluşmuyor mu?
Evet.
Ya bu atomu kim yapmışsa bütün her şeyi o yapmış.
Her şey atom. Mantıken evet.
Evet. <laughs> Evet.
Ya da mesela bir insana bakıyorsun, kocaman bir kainat içinde, nasıl içinde? Mesela gözlerinden yaş akıyor değil mi?
Ya evet yakıyor.
Dünyada nehirler var mı?
Var.
Kemiklerin var, doğru mu?
Var. Evet.
Taşlar var mı dünyada?
Var.
Bak onlar sert, kemiklerin sert. Şimdi aynı şekilde bakıyorsun vücudunda bir yollar var değil mi, kan?
Evet.
Dünyada yollar var mı?
Var.
Bakıyorsun dünyada savaşlar oluyor mu?
Oluyor.
Senin vücudunda savaşlar olmuyor mu? O da oluyor. Yani koca dünyayı kainat almış, senin vücuduna koymuş. Bu kainatı kim yapmışsa seni de o yapmış. Onu da geçtim. Zerre de aynı, atom da aynı. Neden? Atom da senin gibi farklı parçalardan oluşuyor. Yani atomu kim yapmışsa seni o yapmış.
Evet.
Atomu kim yapmışsa kainatı o yapmış. Yani bir kişiye çıkıyor. Bir de yani sınırsız, iki tane sınırsız olursa o iki sınırsız birbirini sınırlandırmaz mı?
Sınırlandırır tabii ki.
İşte o yüzden bir ilahın olduğunu ta 1400 yıl önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Ve bunu şu an akılla bu yolda gidebiliyorsun. Çünkü iki ilah, üç ilah, uzaylılar, o bu. Yani aslında bazen senin için değil, doğru.
Tabii ben zaten hani diyorum hani şuna inanıyorum buna inanıyorum değil.
Mesela bazen adam geliyor diyor ki uzaylılar diyor. Aslında ne yapıyor biliyor musun? Ya da tabiat diyor. Allah'ın isim ve sıfatlarını onlara veriyor.
Yan
Mesela ben diyorum ki Allah alimdir, hakimdir, kuddüstür, haydır, ehattır. Anladın mı? Bunları söylüyorum. O da geliyor diyor ki bu işleri tabiat yapıyor diyor ama aynı özellikleri tabiata veriyor. Ben bunu tabiata veremem. Ben bunu uzaylılara veremem. Şimdi o zaman bakıyorum daha bunun gibi binler delil var. Bakıyorum diyorum ki bunları bir ilah yapmış. Ama bunun garibi ne biliyor musun? 1400 yıl önce gelmiş, Arap kavmine doğmuş, bedevilerin içerisinde okuma yazma bilmeyen bir zatın la ilahe illallah deyip davasını ispat etmesi bence onun hak bir peygamber olduğuna, İslam'ın hak olduğuna bir delil olmaz mı sence?
olur olur. Evet doğru söylüyorsun.
Bak daha bunun gibi binler delil var. Daha Kur'an'ın mucizelerine girmedim. Kur'an'ın mucizelerine girsem dersin ki yani o bu akıl alır bir şey değil ya.
Ben zaten dedim ya konuşmanın başına dedim Kur'an'la zaten çelişiyor dedim yani.
Evet işte ama şimdi ne yapacağız?
İkisine yani saygı duyuyorum tabii ki.
Biz çelişen şeylerde delil getirilen, anladın mı?
Tabii tabii.
Delili olan şeyleri.
Aynen mantıken.
Şimdi mesela biri uzaylılar dediği zaman ben hemen şunu soruyorum. Delilin ne? Bak ben bir delil getirebiliyorum. Daha bunun gibi binler delil var tevhide dair. Şimdi ben delil getiriyorum. O diyecek ki uzaylılar yapıyoruz, delil getirecek. Bak benim getirdiğim her biri birer delil. Tevhidi her yerde görüyorsun. Güneşin bir, ayın bir, havan bir. Havan bir derken şu anlamda. Bakıyorsun abi bugün Antarktika'daki hava buradaki hava aynı. Suyun bir. Antarktika'daki su moleküllerine bakıyorsun.
Aynen.
İki hidrojen bir oksijen. Burada bakıyorsun iki hidrojen bir oksijen. Buradaki atom bakıyorsun oradaki atom aynı. Şimdi diyorsun ki ya her şey her yerde aynı.
Uzayda başka bir gezegende bile böyle yani. Evet.
Diyorsun ki mesela bugün Türkiye'de yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi <laughs> mesela sen şu an Ağrı'ya gitsen, şu an Ağrı'da da burada da aynı kanunlar geçerli değil mi Türkiye'de vatandaşlar için?
Maalesef. Evet. Evet geçerli.
Niye? Çünkü devlet bir olduğundan dolayı geçerli. İşte o yüzden aynı şekilde bakıyorsun bu kainat da bir devlet, bir saltanat hükmündeyse ben nereye gitsem kanun aynı.
Evren. Aynı şekilde.
Demek ki bu kanunları koyanın bir olduğunu, kanun sahibinin bir olduğunu, kainatta her yerde bir birliği görebildiğimi gösteriyor.
Evet. Evet.
Şimdi böyle bir peygamber var. Şimdi bu peygamberin inanmamak elde değil ya. Mümkün değil. Yani hani başka böyle kafanı karıştıran bir şey var mı?
Yok yani buydu sadece. Dediğim gibi hani sizlerin sayesinde biraz daha kafam açıklığa kavuştu. Hani öyle söyleyeyim. Açık.
Var mı sormak istediğim bir soru? Bak ne yapalım biliyor musun Ahmet? Neden bunu söylüyorum? Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir şey hem aydınlık hem karanlık olur mu?
Hayır.
Ya aydınlıktır ya karanlıktır. Değil mi?
Ya karanlık.
Ortası var mı?
Yok.
İman ve küfrün ortası var mı?
Yok.
Yaş ve kurunun ortası var mı?
Yok.
Bak bazı şeylerin ortası yok. Şimdi İslamiyet'in ortası yok. Neden ortası yok? Şimdi sen desen ki ya bunu uzaylılar yaptı. O zaman haşa ve kela demiş oluyorsun ki 1400 yıl boyunca Hz. Muhammed'in getirdiği bütün din haşa Hz. Muhammed. Şimdi bir insan ya ahlaklı ya ahlaksızdır değil mi?
Evet.
Orada aslında biz şunu demiş oluyoruz bilmeden. Yani Hz. Muhammed 1400 yıldır haşa ve kela kalbim titreyerek söylüyorum.
Hı hı.
Bütün insanlığı aldatmış, kandırmış, Allah namına konuşmuş ve bütün insanlığı kandırmış birisi ya burada ya da bütün insanlığın önderi, bütün insanlığın imamı, bütün insanlığa İslamiyet'i anlatan, onların imanının kurtulması için çalışan, değil mi? Kainatın yüzü su hürmetine yaratıldığı bir zat. Ortası var mı?
Yok tabii ki.
İşte şimdi biz uzaylılar yaptı desek bu sefer
Tabii ortada kalmış oluyoruz biraz da.
aslında ortada da kalamıyorsun işte. Ortası var mıydı?
Karanlık tarafta kalıyorsun.
İşte altta kalıyorsun.
<laughs> Yok.
Bu sefer haşa ve kella Hazreti Muhammed'e.
Yok, altta kalmak istemiyorum ben. Altta kalmak istemiyorum.
O yüzden üstte kalmak için imanı tazelemek lazım. Yani kelime-i şehadet getirmek lazım. Benim sana tavsiyem, yani röportajdan sonra ya da sana sen bilirsin. Yani hiç yoktan imanını tazele, hani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanını tazelersen eğer.
Şaka yapmıyorum, bazen geliyor yani böyle söylüyorum da ama işte hani ya dediğim ha ha
Şimdi bir delili var işte. Yani bak ben hiçbir şey okumadım sana Ahmet. Bak sana ben sadece yaklaşık 1,5 sayfa okudum. Şu eser bak kaç sayfa? Bak 755 sayfa. Yani 780 sayfaya yakın. Bunun gibi 12 eser var ve her biri Allah'ın böyle varlığını, birliğini yani kesin denecek seviyede. Hatta kesin bir şekilde vacib bir vücut dediğim şekilde ispat ediyor. Ben sana bu kitabı versem okur musun?
okurum, bakarım.
Okur musun?
Evet okurum.
Tamam, ben sana bu kitabı hediye edeyim. Vallahi ama benim sana tavsiyem sen imanını tazele yani. Tamam.
Tamam bakayım.
Ahmet, isminin hakkını ver.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Vereceğim.
Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Yok tamam.
Eyvallah. Çok memnun oldum. Kendine iyi bak.
Siz de.